Cennetin kalbine hoş geldiniz. Gecelerin ışıkla dolup taştığı, en lezzetli yemeklerin sofranıza geldiği, eğlencenin hiç bitmediği bir yaşamı hayal edin. Deniz kenarında taze deniz ürünleriyle akşam yemekleri, renkli gece hayatı ve hiç uyumayan bir destinasyonun ritmini hissetmek. İşte tam da bu yaşam tarzının merkezinde size geleceğin konseptini sunuyoruz. Krabi Dream Village. Modern, kompakt ve sürdürülebilir tasarımıyla kapsül evler, yeni nesil turizmin ve yatırımın simgesi. Dünyanın dört bir yanından gelen turistlerin benzersiz konaklama deneyimleri aradığı bir bölgede sürekli kira getirisi ve hızla artan değer potansiyeli sunuyor. Bu sadece bir gayrimenkul yatırımı değil, bu yaşam tarzı, kültür ve finansal büyümenin bir araya geldiği benzersiz bir fırsat. Krabi Dream Village. Yaşa, sahip ol, kazan.